Evet arkadaşlar, yeni videoya <laughs> hoş geldiniz. Bu videoda otuz beş Chester yapıyorum.
Merhaba, artık yeter.
Benim, benim, <laughs> yanımda Dawn abi var.
Günün o otuz dördüncü videosundayız. Birazdan otuz beş, otuz beş rütbe aslan kasacağız arkadaşlar.
otuz beş.
O kadar çok yemek yaptı ki Tuna mı döner ben mi <laughs> diyor.
<laughs> Tuna mı döner ben mi?
Tuna mı döner? Ne diyorsun?
Ben de anlamadım ama çok hoşuma gitti.
Tuna mı döner ben mi? Allah ikimiz
Yedik,
Aksesuarım niye
de.
yedik, ya yedik. Abi ben
Aksesuarım niye gitmedi?
Oğlum. Mi peki ben bir ve üç kaldığımda?
yeter. Hayır. Sen de şunu ye, sen de şunu ye.
Frank'in aksesuarları bitti.
Frank <laughs> otuz yedi.
<laughs> Ama sorun olmaz herhalde.
Neyse ya. Sen atayım da bari.
Bana slow basan
Kırar mısın abi? Gol.
Hı, tabii ki.
kırarım abi ya.
Kırarım, niye kırmayayım?
Zaten sen buluşmadın mı daha önce?
Yo.
Ben de hiç buluşmadım.
<laughs> Bilmiyorum.
Ben çıkmayacağım.
Şey.
Ben sandım ya, kalbime
Neyse.
Ben de.
indi.
Neyse ben çıktım, hadi kolay gelsin.
Görüşürüz abi.
Allah'a emanet. Öldürdüm ama çok geçti aga. Tamam abi kesti.
Nita lane'i o kadar iğrenç bir lane ki benim için.
Ulti alsan yeter, yapamayacak zaten.
Alamıyorum. Lane vermiyor bana.
Ay orucu ya. İşte Surge bu yüzden bazen çok sıkıntılı bir çar.
Evet evet.
Çok güzel bir patlama. İkisine de değdi. Kendimi övüyorum. Aha. Bir vuruş kaldı falan veya iki. Veya üç belki de, bilmiyorum, sanmıyorum yani.
Bir bir.
Tamam abi, biraz baskıda kal, atarsın sen bir vuruş.
Vuruş. Adam bana vurmayacağım diye gol yedi.
Trickshot atmama gerek yok mu?
<laughs> Tamam bana vermi vermedin.
<laughs> Oğlum zaten sana mermi vermiyor.
Tüh. Hayatım değişti. Ne yapacağım şimdi?
Niye geriye kaçıyor bir de üstüne? Salak mı? Ne var Nita'nın tamı tamına?
Bir değil, yalan söylüyor.
Trico hiperi.
İşin kötüsü etki her şekilde etkili oluyor yani. Olamama ihtimali çok düşük.
Olamadı.
Şurada dört level olacağım. Çok heyecanlıyım.
Uf, trick shot. Girdi lan, beklemiyordum hiç girmesini.
Harbi girdim bu arada.
<laughs> Oğlum beklemiyordum yani.
<laughs>
Cute, I am Joker. Cute'un anlamını bile bilmediğine o kadar eminim ki diğeri de God Unity diyor.
Ah ses ses sevimli abi, bilmiyorsan bilmiyorsan söyleyeyim.
Ya abi öyle deme ya. Ben biz, biz bir şey atarsan atar hayatımız şaşar.
Neyse yazık.
Ne bakış uzak çaldan çıkmamış challenge, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mortis oynuyoruz.
Ne?
Al.
Bir dakika,
<laughs>
İkinci kere
otuz yedi yaptım lan ben Surge'ü.
O zaman bana pas ver abi. Küfür ederim yoksa.
Max bin dört yüz alsaydı güzel olurdu.
İzle şimdi.
Deneyelim mi? Oo.
Oo, ben baza geçeyim. Çok zor bir lane olacak benim için.
Evet, bayağı zor.
Abi s- git ne bazı
Özür dilerim.
Aga
Sen bir,
saat çıkartalım.
sağdan sağdan
sen bir yardım etmeyi hak eder misin? Teşekkür ederim.
gol at. Hayır.
Mermi ama mermisi dolar artık.
Oo.
Oha.
Bir dakika ben düz koysam. Şöyle atsam.
Harbi ne yapabilir ki en fazla?
Sonra bir anda sıksam şöyle iki.
Benim şu attığım S S'te otuz yapılabilecek, otuz olmayan ne var lan?
Abi.
Hepsi
Ki nerede kasıyor?
Güm. Güm. Her yerde. Güm güm güm. Güm. Ah, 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 ah. Oha çok güzel pas.
Nasıl? Ben de mi? Yakında bu.
Oha çok güzel pas.
Oo çok güzel şut. İyi.
Buldozer. A susamış.
Adam dünya. <laughs>
Adam kana susamış çıkmış aga ya. Ne yapacağız ki Yasuo'yla? Bunlar bizim tak.
anasını sik. Şu kalsın şurada.
Annem odama girdi. Beyler.
Annenin.
İyi tamam işimize geldi lan ne olacak?
Ya oğlum benim dediklerimin üstüne bu olmadı biraz.
<laughs> Kanka çok
Kanka patlatacağım.
topu at.
Al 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 patlattım. Al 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 al. Patlatmadım.
Attın attın.
Kanka adamsın. <laughs> Pas için teşekkür.
Birden Frank'in ulti attığını gördüm. Çok korktum.
<laughs> Pas alabilir miyim? Teşekkür ederim.
Hayır.
Oğlum çok iyi Gale oynamıyor muyum?
Bayağı iyi oynuyorsun. Oha kırmızı oyuncu.
Baksana.
üç maç. Last three. Last <laughs> aklıma Valorant. dörtte dört. Quadra kill. Pentakill. Ananın am.
Kafayı yedi.
<laughs> Yaparsam bugün üçüncü otuz beşim oluyor.
Randomlarla otuz bire mi kasmışım? Oha.
Ben çakır tak, takımla dokuz yüz yapamıyorum.
Ben çakır <laughs> randomlarla bin elli atmışım.
Benim kırk beş tane otuz beşim varmış oğlum. Benim otuz beşim niye bu kadar az ya?
kırk beş az mı? Benim on üç tane var. on üçü de bu sezon. Kana susamış neyim bu arada?
Ama, ama konuş.
<laughs> Amımla konuş. Kanka dur tryhard.
dört C S search atıyorum.
Bayağı vurdum.
Sik.
Adam Surge değinini Surge olarak kazandı lan kardeş. Oha çok yakında.
Anneniz. Tamam abi.
Down abi, down abi. Down abi senin seksen kilo taş. <laughs> Al.
Gol atamayan gay
Seni, sen...
yak lalesi.
Bana ne? Ortamın havalısı.
Yani seksen yedi kalmadıysa.
İlahi güç.
Ha bir milyon izlenmiş bugünkü yayını çünkü.
İlahi güç hangi çarın lan?
İlahi güç. Pes değil mi o?
Ne bileyim abi.
Eğer sarıysa karakter yoksa pes.
Bilmiyorum abi ben otizm. Abi ben bilmiyorum Türkçe.
Abi adamın video bitsin de bir şey diyeceğim.
Sen söyle ben şimdi kırparım, hızlı söyle.
Yok.
Patlatma geldi. <laughs> Patlatma niye geldi?
Star drop açıp duracağım kanka ne bileyim.
Abi konuşsana.
Şu dev build'ı kullansam bayağı iyi olacak gibi.
Konuş artık. Al stun.
Tamam pas.
<laughs> Bir tane daha stun.
Pas ver.
Ekstra stun. Çok stun.
Hayda bak aksuar nasıl?
Oo, onayla. <laughs> Onayladım. Tebrikler.
Yukarı koysam biraz gıdığın gözükmez ama yukarıdan.
Evet, onu düşündüm ben de bu arada.
Bence de. Değil mi? Kamerayı tavana asıyor.
Ve hiç sikim olmaz.
Selam dostlarım. Yeni video.
Sen de zaten sakal makal senin
Tamam da <laughs> sadece saçım gör.
Sırt kem yapsana, sırt kem. Sadece sırtın gözüksün.
Sı sı lat verip dur gidelim ya.
Botfry bile spor yapıyor ama çok değişik geldi hayat artık.
Spor yapmamak bu evrede ayıp olmaya başladı gibi.
Dedim ama Down abi ultini at lan.
Aks ya ultim elinde kalsın, aksarla kapattım orayı, sorun yok.
Yapmışlar.
Adam.
Saldırıda daha çok gerekecek ulti.
Oğlum ya.
Aa bu kim?
Fitness keşke o kadar popülerleşmeseydi.
Abi ittir onu. Ha gerek yok mu? Niye bu kadar?
Gerek yok öyle.
İnterneti çok yavaşmış adamın. Ben daha deli bir şey bekliyorum. Eee, ee, gücüm.
Güzel ulti bayağı. Her yer kırıldı ama
Bu harita bug'lı ya. Bugün bug yüzünden yenildik zaten. Duvar nasıl kırıldı? Bu ne oğlum?
çok fazla kırıldı. Herkes ismini yazsın. Şanslı olan mega kutu çıkıyor. Ben açıkladı.
<laughs> Dani açıkladı. Şanslı olan otuz beş beş yap.
<laughs> Köprünün altında.
Ya gönlüm yansa da golü ben atsam otuz beş olsa da Searchlerin arasında.
Babaannem kapansa da.
Babaanne yıldızların bana sadece patlama verdi bu maç.
Tamam abi ulti al. Ringarat you altında.
otuz beş rütbe
Abi Mortis,
Ringaratio.
Chester, otuz beş
sen Mortis
Abi otuz beş
trickshot.
sen sen Mortis yıldızların altında dinledin mi abi?
Hayır, manga, manga, bir dakika, manga değil, hayır, mango.
Ne yazık ki. Manga manga.
<laughs> Manga,
Last
Manga manga.
manga.
Kafa.
Athena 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 Athena.
Evet, evet, Las Kapay şey.
Sana drop açılımı.
otuz beş rütbe Chester.
Oha.
Evet, bugün kesinlikle seksen bin videosunu on dakika önce <laughs> çekmedim.
Ne alaka?
Sen Max oynuyordun sen, Search oynamıyordun.
Kim?
Neyse bir dakika, sen Gale oynuyordun, Search oynamıyordun.
Evet. Tıra sana onu.
<laughs> Neyse arkadaşlar, elinize sağlık. Damla abi video çıkışı yapma, ben yapıyorum.
Ado, Ado beni geçecek.
Abi aramızda şimdi dokuz yüz otuz sekiz kupa var. Tekliken ben de ee, dur bakalım. üç, altı, dokuz, on iki, on üç tane otuz beş var.
Clancy yok.
kırk beş, kırk tane de bir K olmayan çar var. Sende ne var? Her şey bir K ama bin üç yüz yok.
Ado sende daha Clancy yok.
Bende daha Clancy yok ama. Sağlık abi, video bitti, ben gidiyorum.
Kanka bir şey diyeceğim.
Bu sefer gerçekten gidiyorum.
Gel gel.